Ali Usta selamünaleyküm. Dün gece saat kaça kadar çalıştın?
Dokuz buçuk mu öyle bir şey herhalde.
dokuz buçuğa kadar çalıştın. Niye çalıştın?
Devir daimi. Devirden değişti.
Bu araba hararet yapıyordu ondan.
Hmm.
Arkadaşlar Volkswagen Caddy bir nokta altı C I hararet sorunu vardı dün akşam. Ben Ali Usta'yı yalnız bıraktım. Gittim, o çalıştı. Devir daimi sökmüş ve durum bu. Su devir daimi çürümüş. C I. Volkswagen Caddy. Devir daimler neden çürüyor? Mevzumuz bu. Getiriyorum. Devir daimler neden çürüyor arkadaşlar? Antifriz olsa da devir daimler çürüyor. Hatta ve hatta antifrizli devir daim çürüyor. Fakat zamanında değişmeyen antifrizden dolayı genelde devir daim çürüyor. Bunu size söylemek, bunu sizinle paylaşmak istedim. Hatta Ali Usta'ya da soralım bakalım ne diyecek. Ali Usta, bu devir daim niye çürüyor?
Kalite kalite diyoruz ya işte.
He?
Kalite kalite diyoruz ya, tam zamanı işte. Tam özendiğim şey.
Antifriz çürütmüyor mu bunu?
Antifriz işte.
Tarihi geçiyor, zehirlenme yapıyor, doğru mu? Bu zayıf metalleri zehirliyor antifriz resmen ve bu şekilde çürütüyor, zayıflıyor. Bu kanatlar kırılmış, düşmüştü değil mi şunlar?
Evet, yok ki.
Şunlar düşüyor, kırılıyor, içeride kayboluyor, gidiyor. Toz oluyor, metal tozu haline geliyor. Bu araba kaç binde?
iki yüz küsür milyon. Baksana adam o bir de.
iki yüz küsür binde değil mi?
Adam o bir de.
Yani durum bu. Ali Usta trigger setini değiştirmiş. Termostat da değiştirmiş. Her ihtimale karşı. Çünkü termostat da çürüyor arkadaşlar. Cay neden hararet yapar? İşte iki tane sebebi var. Birisi bu. İkincisi de bu arkadaşlar. Bundan kaynaklanıyor. Yani siz aracınızı yüksek kilometreler kullanıyorsunuz fakat nerede ne değişmesi gerekiyor buna dikkat etmediğiniz için araç bozuluyor. Hep söylüyorum ya, bakımsız araç bozulur. Bunun başka bir alternatifi yok. Yani bakım yapılmayan araç bozulur. Artı ikincisi, şöyle bir durum daha var. Araç sahipleri var mesela, aracının bakımlı olduğunu zannediyor. Ama aracı bakımlı değil. Yani trigger kayışının yazıları hiçbir yerde okunmuyor. Yani şöyle arkadaşlar, Volkswagen Caddy atıyorum. Volkswagen marka bir aracı var bir kişinin ve bu aracı sürekli bakım yaptırıyor. Fakat bakımını nerede yaptırıyor? Bu çok önemli. Bir Volkswagen'ciye mi yaptırıyor? Birebir aracının gerçekten dilinden anlayan birine mi yaptırıyor? Yoksa böyle karman çorman her önüne gelen arabayı, her işi yaparız diyen ustaları mı yaptırıyor? Bu da çok önemli günümüzde, bilginiz olsun. Yani aracınızı siz yaptırıyorsunuz usta. Usta bir şekilde onu yapar illaki. Her usta bir şekilde yapar ama gerçekten sizin aracınızdan anlıyor mu, anlamıyor mu? Bu da çok önemli. Bu konuda da hassas davranın. Dikkatli olun. Bunun kontrolünü, bunun araştırmasını siz yapmanız gerekiyor. Hangi ustaya giderseniz gidin. Yani bir ustaya zaten gidip de bu arabadan daha önce yaptın mı diye sorduğunuz zaman hiçbir usta yok yapmadım demez. Tabii yaptım, her zaman yaptığımız araç, buyurun çekin yapalım der. Ben çok şükür sordukları zaman yapmadığım araba varsa yok yapmadım diye söylüyorum ama herkes bunu söylemeyebilir. Onun için araçlarımızı kaliteli parçalarla zamanında ve kaliteli ustalara bakımlarını yaptıralım. Bu şekilde devir daimimiz çürümesin arkadaşlar. Kendinize iyi davranın. Herkese hayırlı günler. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle.